Daha yeni var ya, sela okudu hoca. Ama iyi okudu. Sesi de yanıyordu aynı bizim eski hocalar gibi, köyde hocalar gibi. Köyde sela okundu mu var ya, şey yok ya işte. WhatsApp'tır, zatıdır, zurtudur yok o zaman. Kimin öldüğünü var ya, merak eden. Bitene kadar, bitene kadar onu iyice dinlen. Ala korkuyla. Ondan sonra şunun oğlu bilmem şunun kızı deyin söylerler. İhtiyarsa, ondan sonra yatalağsa, elden avuçtan ondan sonra düştüyse iyi kurtulmuştun. Ondan sonra eğer genç ise var ya, vah din, yanan. Velhasıl selalar eğer hocanın yanın sesiyle genç ise ciğerini yakar, yaşlıysa hastaysa da kurtulmuştun. Velhasıl herkes kullanacak bir gün ölüm ve sela hakkını. O zaman anlayacak batılını, hakkını. Bu da ben şimdi yabancı köydeyim. Sela okundu da o kadar etkilenmedim. Burada tanıdığım yok. Ondan herhalde. Allah rahmet eylesin. Allah meftaya. Allah rahmet eylesin. Kolay şeyden geçirsin. Ay.